Benim bu fotoğraf hastalığım ne olacak ya Rabbi bak. Orası full albüm dolu. Ki biliyorsunuz anneannem fotoğrafları keserdi. Ölenleri kestiği için ondan çok fazla fotoğraf kalmadı. Ben de akrabalardan bulduğum kadarıyla anneannemin fotoğraflarını çıkarttırdım. Geri kalan da benim kendi çektiğim fotoğraflar ve full dolular. Şimdi bu albümleri çok seviyorum. Büyük fotoğrafları böyle rahat rahat buna koyabiliyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi yine bir, bunların bir tanesi on beşli. Şimdi bir altmış yapraklı daha aldım. Bu sefer de söz fotoğraflarını yerleştireceğim. Ve fotoğrafları yerleştirirken hepsini böyle nizami bir şekilde akış sırasına göre yerleştiriyorum. Yani biri ayın biri oyun değil. Bakarken sıra sıra geçiyorsunuz. Ve şunu dipnot geçeyim. İleride elinizde kalan tek şey fotoğraflar olacak. Güzel anılar için. O yüzden fotoğraflarınızı iyi saklayın. Şipşaklı ne güzel söz söyledi bu kız. Ben size ne soracağım? <clears throat> İnternette gezdim ama gözüme yaraşır bir şey görmedim. Hani böyle içinde sulu olan bir makine var ya, içine koku döküyorsunuz. Fişe takıyorsunuz, böyle hem ışıklı hem de eve koku veriyor. Onun bana linkini bulan varsa atabilir mi? Bana link atın lütfen. Evin içine kokuyu dolduracağım. Böyle makine olarak koku verecek. Evet, fitilli oda kokuları var ama onları oda oda koyuyorum. Benim istediğim böyle evin şu girişine koyayım. Buradan her yere üfürsün dumanlı gibi böyle. Hele bir bakın, varsa link bana bir atın. Herkes yavaş yavaş toplanmış. Şimdi ben de ineyim. <clears throat> Bir şey diyeyim mi? Bu öyle güzel makyaj temizliği. Makyaj temizleme mendilleri alıyorum. Bir kutunun içinde on tane var, dünyanın parası. Bir de incecik beş altı tane harcıyorsun bak. Öyle güzel siliyor ki güzel fondötenimi. Yüz temizleme jelinden önce şöyle bir kabasını alıyorum. Ama şöyle bunu şey temizlik mendili ya, ben bunu çeşmenin altına yıkıyorum. O deterjanını akıtıyorum. Havlusunu kullanıyorum sadece. Çok güzel oluyor. Bak oh tertemiz. Hah. Gördün mü? Evet, hazırlandım, gidiyorum. Bu arada bu akşam burada kalın çünkü muhteşem bir temizlik var yine. Gardırobu toplayacağım. Şimdi günde herkes konsept yapmış. Bugün herkes şalvar giymiş. Köylü güzel olmuş. Ben de bazanın altından ta Gaziantep çekimlerinde kullandığım takımı çıkardım. Aslında onun şalvarı da vardı. Ben onu geçen temizlikte attım ama nereden giyeceğim diye. Bunlar kutlu kumaş diye saklamıştım. Bir insana her şey mi yakışır ya? Maşallah.
Altınları.
Ya kombin öyle değil, kombin böyle yapılır.
Ya ya hoş geldin.
Ya. Hoş bulduk. Bak sen kombin yaparsın da ben geri durur muyum? Selamünaleyküm. Alın size kom. Ya öyle değil, böyle giyilir kombin. Bazanın altından çıkarttım ta bunları. Çarığıma varana kadar. Ya her detay bende mevcut da. Antep'ten aldım bunları. Şalvarı da vardı, temizlikte atmıştım. Bunları sakladım sadece. Dünden beri yazan yazana. On iş şey, o sünnette niye hiç kimse gülmüyor, niye? Bütün hepsinin enerjisini ben almışım. Farkındaysanız otuz, otuz iki diş gülüyorum. Yani bir kavga olduğunu hatırlamıyorum. Olsa muhakkak hafızamda yer alırdı. Galiba çok oynadık, yorulduk ve aniden çektiler o fotoğrafı. O yüzden arka sıra komple böyle sirke satıyor ve ben otuz iki diş gülüyorum. Yoksa çok oynadığımız, tepindiğimiz bir sünnette. Hatta o sünnetin dün ben kasetini aldım bizimkilerden. Fotoğrafçıya gönderdim. U S B'ye çektireceğim, televizyonda izleyeceğim. Ailede ne kadar sünnet düğünü, normal düğün varsa hepsinin kasetlerini alıyorum. Videoya çektiriyorum. Onları U S B'ye atıyorum. İstediğimde takıp takıp izliyorum. Kendimi de görüyorum orada. Ya çaktın köfteyi.
Evet Osman Bey hoş geldiniz. Oo Zeynep Hanım siz de mi geldiniz? Vay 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 kimler gelmiş kimler.
Lale abla aslında ben konfeksiyon kızıyım. He? Konfeksiyon bizim babanın tekstili vardı konfeksiyon. Karşıda Zeytinburnu'nda.
Ay.
Getireyim mi?
Kaynaşanın, yol üstünde oynaşanın, elek satan kör paşanın, cemil cümlenin nazarı bizden uzak olsun. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Geçen gün annem battaniye battaniye diye kendini yırttı. Bulduk o battaniyeyi, tamam. E ben onu hatırlıyordum zaten.
Yok dedin ya Kadir.
Hayır hatırladım ben onu. O hurcun içine ayrıyetten koymuştum.
Ya yalan söyleme.
Tamam oldu mu? Ha, rahatladı mı? Buldum battaniyeyi.
Evet.
Oh şükürler olsun.
Kazandım şükür.
Yarın bir sadaka kurbanı kestir.
Hemen kes.
Benim işim başımdan aşmış burada. Nelerle uğraşıyorum. Battaniye de battaniye. Ah buldum battaniyeyi.
Ama yalancı çıkardım beni onun için.
Merhabalar efendim. Saat olmuş iki. Ben hala askılı toparlıyorum. Takım elbiselerimi ayırdım içeriki dolaptan. Oh, onları düzdüm düzelttim. Aklımda kalmasın diye. Bu dolaplarını komple bitirdim kendi dolap kısmıma. Bir midem bulanıyor anlamadığım bir şekilde. İçim böyle alıp alıp veriyor. Şimdi yatak odasını buraları süpürüp sileceğim. Malum kıyafetleri ayıkladım, bir sürü toz çıktı. Ondan sonra Allah kerim herhalde duş alır yatarım. Sonra ve yarın kendime ayıracağım. Kulaklığımı takıp A V M'ye gidip A V M gezmek istiyorum. Biraz kendime vakit ayırmam lazım. Yoksa bu evde kafayı yiyeceğim çok yakında. Bir kaldı süpürge dolabım. Onu da oturur düzgün bir vakitte ayıklarım.
Allah'ım sabahtan kalktım da üstüne börek bile açtım ya. Yok böyle bir marifet, yok böyle bir meziyet. Şaka bir yana dün buzdolabımı temizlerken teyzemin bal kabaklı börekleri vardı. Bizi açıp gitmişti, canınız isteyince pişirirsiniz diye. Samsun'da o biliyorsunuz ki. Samsun'ların meşhur bal kabaklı bir böreği var ve çok seviyorum. Teyzeciğim de bana yapmıştı. Şimdi onları çıkarttım, bir posta pişirdim. Anneciğimin fırınında, çünkü benim fırınıma fiş takılı değil anneciğim. Altan mı vereyim? Fırınıma fiş takılı olsaydı inan olsun ki bir kendim pişirecektim ama.
Evet, nasıl inanıyorsun?
Yine.
Niye takmıyorsun? Benim kokar.
<laughs>
Ya numaradan da yapma yalan mısın?
Kız buzdolabını çekeceğim de hem arkasını sileyim hem de fişini takarım. Aman sanki ne?
Bir haftadır o fiş takılmıyor. Niye?
Yine çekemedim ki buzdolabını, vaktim olmadı. Diğer detaylardan halledeceğim, sen merak etme.
İnşallah sen evlenince ben yatacağım.
Bak ama ben evde pişirseydim siz yiyemezdiniz. Bak getirdim ki beraber yiyelim, aile saadeti.
Niye ben pişirince hep birlikte yiyoruz ya?
Bak abim buzluktan börek çıkarttı da pişirtti de yiyorsun. Anana kalsa kuru kuru gözleme yer.
E daha demin yaptım diyordu.
Ah ah. Oğlum el kızı el kızı.
Ulan.
Abin kadar düşünebilir mi seni?
Ulan sana baklava börek de yapsan sen.
Ya anan el kızı. Ben abinim.
Gidin de el kızları size yemek yap.
Aynı kandan aynı candanız. Ah, ah.
Tamam.
Merak etme, bizim ailenin gelinlerden yana şansı yok.
Size karılarınız sabah sabah kalkıp börek açsın.
<laughs>
Ben de yerim belki.
Gelinlere duyurulur. İkisi de nasıl oklava tıkırdatır inanamazsın. Bacım cümleye öyle bir giriş yapmışsın ki önce kendimi kötü hissettim. Ama cümlenin sonuna doğru güzel toparlamışsın. Kendimi gene şanslı hissettim. Aynen öyle. Kimse kıymetimi bilmiyor. Aa, aa. Bu dünya kötülerin dünyası bacım. İyiler erken gidiyor. Ben giderim de bunlar kadar mı kıymeti bilinmez. Ben her zaman diyorum Rabbim bilsin. Hmm. Rabbim bilsin kıymetini. Bunları yer anlamadım. İsim enerjisi çok önemli bir şey. Bak dedemin adını bana koymuşlar. Onun kaderi bana da geçmiş. Rahmetli derdi ki adım Kadir olsa ne olur kaderim olmadıktan sonra.
O da motor kullanıyor, sen de motor kullanıyorsun.
Siz selamı kavram. Rahmetli dedem seksen iki yaşında motosiklet kullanıyordu da kazada öldü. Dedem de benim gibi hızlı yaşayan bir adamdı. Sen şimdi nereden bu motor hatırladın? Ay. Vallahi siz de bazen benim günahımı alıyorsunuz. Zaten bir şey değil mi? Ben öbür tarafta cennete gidersem ancak millet günahımı aldığı için giderim. Yoksa siz, o siz almasanız, o almasa, bu almasa benim bu günahlarım. Takarız fişi canım. Acelesi mi var? Allah Allah. Sanki dert.
Hanım yerine takacağız.
Bu arada Kerem evlenince iki yan apartmanımızda oturacak. Fişi takamazsam onlara götürürüm. Ne olmuş? Elimde tepsi börekle bir anneme bir oraya bir anneme. Bugün bu böreği kimde pişirsem acaba? Ama fırınımı görün var ya, daha dün almışım gibi. Ama şimdi günahıma girme. Bu, bu Ramazan'da te-, yengemin baklavalarını pişirdim hep fırınımda. Korkuyoruz çünkü bize bir şey yapar diye. Sıkıysa yapma vallahi. Bütün aileyi ters takla çeviriverir. Ya hatırlamıyor musun?
Hangi yengen yapıyor onu?
Selma halam bir senesi kendi fırınına baklavayı almadı da kadına bayramda neler etti. Ya canım halam. İki ay felç yaptı.
O halangil bence.
Ya.
He, iki gelin aile apartmanını alalım da ondan sonra görün siz kavgayı. Zaten gelin kaynana altı üstüler yeter. İkinci elti de eğer bu apartmana girerse ben hangi birine yetişeyim, hangi birine?
Aman Aman yazıktı.
Ama en azından yan tarafta. Akşam geçerken ışıkları yanıyor mu yanmıyor mu görürüm ben onlara. Zaten hususi oraya oturtturdum. Dedim ki gözümün önünde olun. Akşam ben işten geldim, ışıklarınız yanıyor mu yanmıyor mu göreyim. Haftada kaç gün dışarı çıkıyorsunuz? Kim geliyor kim gidiyor? Ya. Hmm.
Kardeşim bulunacak mı artık?